Bir gün yaşlı bir mecusi Hazreti İbrahim'in kapısını çalarak misafir olmak istedi. Hazreti İbrahim, "Sen ateşe tapıyorsun, dininden dönmedikçe seni misafir edemem" diyerek onu geri çevirdi. Üzgün bir şekilde dönen Mecusi bu duruma içerledi. Bunun üzerine Allah Hazreti İbrahim'e şöyle vahyetti. Ey İbrahim! O Mecusi'yi neden misafir etmedin? Bir gece ağırlasan ne zararın olurdu? O kafir olduğu halde biz onu yetmiş yıl suladık ve doyurduk. Hazreti İbrahim bu uyarı üzerine büyük bir pişmanlık duydu. Hemen yola koyulup Mecusi'yi aradı ve onu evine davet etmekte ısrar etti. Mecusi şaşkınlıkla, "Dün beni kovdun, bugün neden davet ediyorsun?" diye sordu. Hazreti İbrahim Allah'tan gelen vahyi ona anlattı. Bunun üzerine Mecusi, "Ben kafir olduğum halde Rabbin bana merhamet ediyorsa ona iman etmemek mümkün mü?" diyerek Allah'a iman etti.